Merhaba kıymetli yaylar, ateş elementi değişken niteliğine sahip burçları. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir açılımla tekrar bir aradayız. Sizler için hazırlamış olduğum öğretim yöntem ve tekniklerinden V diyagramı en detayına kadar e, bilgi veren, kendimizdeki saklanmış olan travmatik durumlarımızı bulmaya sağlayan e, eğitimden uyarladığım açılımla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. E, yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz arkadaşlar. E, Part birden Part ona kadar dinledikten sonra burcunuzu, uyanış partlarını dinleyip daha sonra buraya gelirseniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Ama gönlünüz nasıl istiyorsa öyle yapabilirsiniz kıymetli kardeşlerim. Evet, başlayalım arkadaşlar. Açılımlar, kolektif açılımlar biliyorsunuz kıymetli yaylar. Bakalım. Şimdi problem neymiş? Konuyu derinliğine inceleyelim burada da. Ve bu problem hayatımıza şimdiye kadar hangi davranış şekillerini yapmamızı sağlamış? <clears throat> Kafamızda kodlamış olduğumuz şematik durum, yani yapılandırılmış bilgi ve bütün bunlar bize bu problem durumu ne kazandırmış, ne kaybettirmiş. Evet kıymetli yaylar. Ve burada da şu anki kişiliğinizi yansıtan, kendimizi gerçekleştirme yolunda hangi elementleri taşıyoruz, ne durumdayız, onunla alakalı bilgiler alacağım. Evet, başlayalım bakalım yaylar. Problem kaynağı. Oo. Direkt ölümle açtık. Oo. Oo, yaylar çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Yaylar uçuyordu. Uçuyordu manası ermiş kartından geliyor arkadaşlar. Evet. Kıymetli yaylar, her ne yaşandıysa yaşandı. Şu an e, arkadaşlar bakın e, sabahtan beri dört beş burç videosu çektim herhalde. Ee, tek aralarında ölüm kartıyla başlayan siz oldunuz ve ben tebrik ediyorum sizleri gerçekten. Takdire şayan. Neden biliyor musunuz? Herkeste bir anne karması, baba karması, ata karması, travmatik durumları. Bunlara bağlı kalma, onların e, yapısal özelliklerini sahiplenme kısmı vardı problem olarak. Ama sizler de artık bu bitmiş. Ölüm acısı gibi, ölüm acısı gibi acı yaşadığınızı gösteriyor problem olarak. Arkadaşlar ermiş kartıyla birlikte geldi. Size dediler ki çok enteresan yaylar ama çok güzel. Ee, sevindim açıkçası. Ermiş kartıyla birlikte gelmesi de artık kendinsin. Yahut Bir türlü şu karmalardan kurtulup da kendin olamadın diyor da olabilir. Tamam mı? Ama yoğunluk olarak ilk hissettiğim şu an kolektifimde yüzde doksan karmalardan kurtulup, taşıdığın kişiliklerden kurtulup kendin olma yoluna geçiştesin ve canın çok yanıyor, içine çekilmişsin dediler. Diğer grup yüzde on dilimlik kısım arkadaşlarıma da diyorlar ki artık bir dönüş de kendine gel. Bir silkelen de bir artık kendine gel bu karmalarda. Bir uyan dediler. Ölüm kartıyla açtık. İki tane büyük arkana var. Arkadaşlar muazzam bir ruh potansiyeline sahipsiniz şu anda ya. Dönüşüme, e, dönüşüm kısmında sıkıntı yaşayan yay burcu arkadaşlarım aşağıya yazar mısınız? Şimdi ve şu anda dönüşüme direnmeyi bırakıyorum. Dönüşüme direnmeyi bırakıyorum. Tamam, bakalım derinlemesine inceleyelim. Tabii. Geçmiş yaşamlarda hasret kaldığınız, sevdiğiniz insanlar olmuş olabilir. Kendinizdeki anne ve baba yaralarınızla alakalı durumlarınız olabilir ama e, çok anne ve babayı takan bir yay burcu değil görmüyorum ben burada da. Kendi sevdasıyla alakalı e, bir yay burcu görüyorum burada. Kendi sevdasına kavuşmak istiyor. Bak şimdi bir dakika, ortalık karışık geldi biraz yaylar. E, bir sakinleşmeliyim önce. İçiniz çok fazla konuşuyor. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi net okuyacağım. Ee, ben dönüşmem gerekiyor. Yaylar her şeyin farkındalar ya. Çok enteresan geldi. Şöyle bir grup arkadaşım diyor ki ben diyor bütün karmalarımdan kurtuldum. Kendi elimi dişilime kavuşturuyorum ki gerçekten sevdiğim kişiye kavuşayım ya da kendime kavuşayım. Ama burada kendine kavuşmuş olan arkadaşlarım var çoğunluk olarak da. Tamam, bütün bu karmaları ölüm enerjisiyle silen arkadaşlarım var. Burada gerçekten sevdiği insana kavuşma arzusuyla yanan tutuşan arkadaşlarım var. Zaten yaylarımın bir aşk sevda olayı vardı. Diğer yorumu <clears throat> e, dönüşüm gelmiş ya da dönüşümden korkuyorsun, ermiş, ruh potansiyelin muazzam yükselmiş, içine kapanmışsın e, ve birçok bilgiler sana akıyor. İçerideki erilini ve dişilini tamamlıyorsun. Tutkulu bir şekilde de e, kendini tamamlayabilmek için yola koyuluyorsun gibi bir durum söz konusu burada. Ama e, problem kaynağı olarak geldiği için arkadaşlar e, burada emekleriniz çıkmış. Çok güzel. Ve size şunu hatırlatmam gerekiyor. Hiçbir emek zayi olmaz arkadaşlar. Rabbim buna kefildir. Kur'an'da yazar çünkü. Devam edin. Şu ölüm acısına, zaten ölümün eşiğine gelmişsiniz hissi açıdan. Ölüm neydi? Dönüşümdü. Ama o acıtacaktı arkadaşlar. Kaçınılmaz sondur ölüm. Yani e, bu dönüşümü yaşayacaktınız zaten. Lazımsınız arkadaşlar. Herkesin, yani bir tane uyanan kişi demek kendi potansiyelince herkese etkilemesi demektir. Lütfen güzel kardeşlerim. Devam ediyorum. Peki bu sizin hayatınıza nasıl yansıyor? Çok enteresan geldi yaylar.
Ee, nasıl yansıyor bu sizin hayatınıza? Tabii. Bu sizin hayatınıza şimdiye kadar. Bak, anne baba travmaları, anne baba e, durumları, ilişkileri e, problemli olduğu için yay burçlarının ya da e, siz gördüğünüzde küçücük bir şeyden travma yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar çok küçük etkiler bile olsa çocuk e, olduğu için saf duygularla küçücük bir şeyden etkilenmiş olabilirsiniz. Anne baba işini bırakmış, komple tamamen kendine dönmüş. Kendi bireysel özgürlüğünü eline almak istiyor ve kendi sevdasını kendi güzelliğiyle yaşamak istiyor burada. Böyle bir dönüşüm içerisindesiniz. Çok değişik bir açılım oldu. Sadece size denk geldi şu an bu tarz e, gidişat. Yani dedi ki bu senin bu durumun, bu dönüşümlerin, bu karmatik durumun şu an senin bu duygularını kalbine gömmene sebep olmuş. Yani duygularını göstermiyorsun. Kılıçası ve zafer kazanmak istiyorsun. Önce ailene karşı. Ben özgür bir bireyim. Buna alışsanız iyi edersiniz. <laughs> Ben istediğimi yaparım. Buna alışsanız iyi edersiniz. Ee, ben annem değilim, ben babam değilim. Ben buraya kendim olmaya geldim ya diyor şu an yaylar. Ee, bunun da farkındalar. Araştırmalarını yapıyorlar çünkü. Ee, kaybetme korkusu yaşamışsınız şimdiye kadar arkadaşlar. Çoğunluğunuz kaybetme korkusu yaşamışsınız ve hatta sırf kaybetme korkunuzdan ya da yalnız kalma korkunuzdan ötürü e, insanlara zafer yaşattırmışsınız. Yani çok emek vermişsinizdir ama karşılığını alamamışsınızdır gibi düşünün. Diğer yorumu, duygularınızı içeriye kapatmışsınızdır. Bu konuyla alakalı cimrilik yapmışsınızdır. Verme enerjinizi çalıştırmayıp alma enerjinizi daha çok çalıştırmışsınızdır. Hep siz zafer kazanmışsınızdır. İki yönünü de düşünün. Yani hayatınıza sıkıntılı bir şekilde yansımış bu. Devam ediyorum. Peki kafanızdaki kodlama neymiş? <clears throat> Kafadaki kodlama çok iyi yalnız. <laughs> E, melankoli kısmınız da vardı normalde ama şu ölüm kartı zaten yeterince acılarınızı ve melankolinizi hatırlatıyor olmalı size zaten arkadaşlar. E, kafanızdaki kodlama çok güzel. Ya benim dileklerim var. Bunlar olacak olsun yani, hayat keyifli, ben bu dileklerimi hak ediyorum kodlaması var. Ve ekstra evet ben bunu başaracağım, ektiklerimi biçeceğim kodlaması var. Evet, yaylar harekete geçmiş arkadaşlar. Üst bilinç şu anda baya baya üst bilinçsiniz şu anda arkadaşlar. Diyor ki benim dualarım, benim dileklerim, benim isteklerim var ve ben bunları alacağım. Kafaya bunu kodlamış yay burçları. <laughs> Çok güzel. Çok iyi ya.
Gerçekten çok iyi. Melankoli kısmınızdan bahsetmiyorum. O dönüşümü zaten söyledim ama kafaya asıl kodladığınız şey istediğiniz bir şey var. Özellikle sevdayla alakalıysa bu ya da işte ne arzuluyorsanız, istiyorsanız. Bu hayatın güzel yanları da var. Bu hayatın güzel getirileri de var diyor yaylar. Ve ben gerçekten o güzellikleri yaşamayı istiyorum artık. Bunu seçiyorum diyor. Ve bu durumlar sana ne kazandırdı? Wow sevgili yaylar. Wow. Arkadaşlar ne olmuş size? Çok güzel olmuş. Ne olduysa çok güzel olmuş. Ben çok sevindim. Ay, sabahtan beri e, bir böyle diğer burç arkadaşlarımız enerjisi biraz düşüktü. Ama yaylara geldim, şu an tavan yapıyorum <laughs> enerjisel olarak. Arkadaşlar bu size ne kazandırmış biliyor musunuz? Bu size zaten ölüm vermiş kartıyla harika geldi kıymetli yaylar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Lazımdınız dediğim gibi. Ee, <clears throat> dönüşüm çok güzel. Ee, muazzam bir dönüşüm gelmiş, muazzam bir uyanış ve farkındalık gelmiş. Ermiş kartıyla birlikte bilgiler size ilahi sistemden akıyor ve gerçekten seven yay burcu arkadaşım var. Bu, bu sevgi sayesinde zaten bu özgürlüğü gerçekleştirmişsiniz ya da gerçekleştirme yolunda devam ediyorsunuz. İçeride eksik kalan yanlarınızın tamamlandığını, aslında sizi neyin tamamladığını, kendi kendinize nasıl tamamlandığınızla alakalı bilgiler zaten akmış. Tamam mı? Anne babadan, karmalardan özgürleşilmiş ya da özgürleşilmeye çalışıyor ama genelde özgürleşilmiş gibi gözüküyor. Ve bu size ne kazandırmış? Büyücü kartını kazandırmış. Yani büyücü nedir? Dört elementin dördünde yönetebilen, uyanmış ve farkında olan insan. Duygu, durum, düşüncelerini, zihnini yönetebilen kişi ve bununla her şeyi yönetebilen kişilik den bahseder. Ama sizden rica ediyorum. Yani büyücü olmak, bakın gücünüzü kötüye kullanmaktan Allah'a sığının lütfen. Yani nedir duası? Allah'ım kendime zulmetmekten sana sığınıyorum ve kıymet bilmeyi diliyorum deyin. Çünkü muazzam bir güç kazanmışsınız arkadaşlar. Çok güzel. Dört elementin dördü de aktif bir şekilde şu an çalışıyor ve uyanın, uyanmışsınız arkadaşlar. Ve ne kaybettirmiş? Ay harika. Kaybettirdiği şey çok güzel. Yaylarım harikasınız ya. Kendinize gelmişsiniz çok şükür. Çok şükür gelmediyseniz de bu yoldasınız arkadaşlar. Ne kaybettirmiş biliyor musun? Artık oturup miskin miskin hayata küskün bir şekilde baktığınız haliniz bitmiş. Kaybettiğiniz şey bu. Ne kaybetmişsiniz? Artık Allah'tan gelen güzellikleri gördüğünüz ve görmeyi istediğiniz döneme denk gelmişsiniz. Çünkü kafanızda ne kodlanmışsınız? Bu kodlamayı da nasıl yapmışsınız? Büyücü kartıyla. Yani kendi tercihlerinizi kendiniz yaparak korkular gidiyor arkadaşlar. Yani kaybettiğiniz şey çok güzel. Umutsuzluğu bırakmışsınız. Çok güzel. Ve hak yoluna zaten girmiş olan arkadaşlarım var. Allah'ın bir bildiği var deyip, herkesin olmaz deyip ama kendinin gerçekten inandığı ve inandığı yoldan yürümek isteyen yerler var ve bu enerji muazzam bir şekilde yansıdı ermiş kartıyla. Çok güzel geldi arkadaşlar. Vallahi tebrik ediyorum. Emeklerinize sağlık.
Yani e, çok indik kalktık, çok indik kalktık. Yani kim çekerse oraya götürdünüz belki. Ama yok, burada artık kendi bilincine uyanmış yaylar var ve karmalarından kurtulan, bunun bilincine varıp bunun için emek veren arkadaşlarım var. Bakalım, evet. Joker kartı, dört elementin dördünde tekrar bir araya alıp yeniden başlayan. Şimdi büyücü, bundan zaten Joker'den sonra büyücü gelir. Önce kişi böyle hani dönüşümü kucaklar, ne oluyor bana, değişik hissediyorum, tamam mı? Yeni başlangıçlar, hayatına yeni başlangıçlar yaşayan yaylar zaten kendini yönlendiriyor. Daha sağlıklı ve sağlam adımlar atan yaylar, artık güvenilir adımlar atan yaylar, yalanın dolanı bırakıp da gerçekten düzgün insan olma yolunda ilerleyen, hayatını gerçekten daha sağlıklı bir şekilde devam ettirmeye çalışan yaylar, Kupa Kralı aşık yaylar, Aziz kartı birliğe ve bütünlüğe hizmet eden, çalıştığı ortamlarda ya da konuştuğu kişilerde gerçekten kendi ilminden aktaran yaylar ve büyücü kartı. <laughs> Büyücüye büyücü ne kadar arkadaşlar, potansiyel muazzam yükselmiş yaylarda. Muazzam yükselmiş. Duygularında diyor. Bakalım duyguları gerçi göstereceksiniz. Büyücü kartı var. Ee, her şeyi gerçekten Allah nasıl isterse, nasıl razı olacaksa o şekilde güzellikle ve insaniyetle yürütmeye çalışan yaylar artık eski hallerini bırakıp, bütün karmaları bırakıp kendi hallerine, eski geçmişine teşekkür edip yeni hallerine, büyücü hallerine yönetebilen hallerine uyumlanan, kutsallıkla birlikte ilahi kısımda hakkı gözeterek devam eden yaylar çıktı. Son olarak da evet, tutkulu yay burçlarımız var. Deli gibi arzuluyorsunuz bazı şeyleri arkadaşlar. Özellikle aşk konularıyla alakalı. Peki e, biz buraya yaylar neyi şifalandırmaya geldiniz? Kıymetli arkadaşlarım. Çok güzel çıktı açılım. Çok net çıktı ya. Çok net çıktı. Ebediyen açılan gül. Yarılıp açılmak aleyhinize değil lehinize oluyor. Neyi şifalandırmaya geldiniz? Zaten belli. Kendinizi gerçekleştirmeye geldiniz. Ebediyen açılan gül neydi? Kendinle barışmak. Lehine oluyor. Şu an yaşadığın acılar, dönüşüm sancıları, rahat bırak, dönüşüme direnmeyi bırak. Neyi öğrenmeye, pardon, neyi şifalandırmaya geldin? Kendini şifalandırmaya ve kendini tam hissetmeye geldin. Ve kendi kendine yapman gerekiyordu bunu. Çok güzel. Neyi öğrenmeye geldin? Balıklama atla, macera, değişime evet de. Evet, değişime evet de. Neyi öğrenmeye geldin? Değişime evet deyin arkadaşlar. Ondan sonra kendi öğreneceğiniz şeyler açığa çıkacaktır. Balıklama atlayın değişime dedi. Yani çünkü eski kalıp yargılarınızdan kurtulmanız lazım. Rengarenk kişiliğiniz var, potansiyeliniz var. O yüzden ee, Güzel olan dönüşüme evet deyin. Dönüşüme direnmeyi bırakıyorum deyin arkadaşlar. Aşağı yazın. Bol bol da söyleyebilirsiniz. Kendimin en güzel haline şimdi ve şu anda kolaylıkla, neşeyle uyumlanmayı seçiyorum diyebilirsiniz. Bakalım ne yapmamız gerekiyor? Deli kart. Oo, yaylar sıfırdan başlıyor arkadaşlar. Ya bir şeyler bitiyor, ya bir şeyler bitti, ya bir yerden bir yere gidiyorsunuz. Bir şey artık bitti yani, bitti. Eskiden arkadaşlar birileriyle birlikteyseniz, boşanma eşiğindeyseniz, ayrılma eşiğindeyseniz, işte bir yeri terk etme durumundaysanız artık durumunuza göre alın. Yay burçlarında <clears throat> bu bilinçte de olabilir sadece. Yay burçlarında eskinin gidip, çünkü eskiden artık anne baba karmasıymış. Eskiden onların ya da kendi yaptığınız, ektiğiniz, ettiğiniz sıkıntılı şeyleri biçtiğiniz karmayı yaşadığınız dönem artık bitmiş. Bundan bahsediyor. Çok güzel geldi. Kendiniz olma dönemi. Çünkü bir şey yaşamışsınız. Bir ölüm acısı gibi ya da doğum. Ya da bir doğum dediğim gibi. Ölçülü, deli, ölçülülük, hata, kudret, alfa. Şimdi ne dedi? <clears throat> Bu başlangıçta ölçülü olsun çünkü yeni haline uyumlanırken dedi bir dengesizlik yaşıyor. Ee, bunun dedi ölçülü olmaması, dengeyi, dengeyi biliyorum, dengeleniyorum deyin lütfen, dengesiz tavırlarınıza sebep olmasın yani. Ee, o yüzden dengeli olması gerekiyor. Dengesiz olması, ölçüyü kaçırması onun için bir hata olur dedi. Ama dedi e, kudreti dedi elden bırakmaması için dengeli olsun. Lütfen dedi ipleri eline alsın. Büyücü kartı bak alfa olsun. İpleri eline alsın. O dengeyi dedi sağlıklı tutsun. Alfa gerekli, direksiyona sen geçeceksin. Asılmış adam hala dönüşümdesin. Anahtar zıtlıkların bu boşlukta kurmuş olduğun hayallere güneş açtırman dedi. Kafanın içindeki zıtlıkları barıştırman gerekiyor. Yani kimi e, aşağıya alırsan al, kendini de başkalarını da fark etmez. Ama madalyonun iki yönünde düşünmek zorundasın. Lütfen dedi, zaten işin içinden çıkamıyorsun kafanda. Tamam mı? Bir boşluk oluştur ve güzel hayaller, gerçek hayaller kur. Hayallerinin gerçekleşeceğine de inan. Ama önce kurgularını temiz yap. Yani hayallerini temizle. Temizle. Tamam mı? Devam ediyorum. Kaynaktan gelen dönüşüm ruhuna gelmek içindir. Kader çarkı, kaderinde bu var zaten. Kaderin güzel yönde dövüşmesi ve kutsal adam çok güzel çıktı. Evet arkadaşlar. Ve başarı kartıyla birlikte geldi. Şöyle de göstereyim. Şöyle kutsal adam, evet. Arkadaşlar dönüşümden korkmayın. Ee, kader teslimiyeti sizin dönüşüm e, ve davranış şekillerinizi, kader sizin davranışlarınıza göre değişir arkadaşlar. Ne dedi sana? Direksiyonun başına geç artık. Çünkü özgürleşeceğin döneme gelmişsin. Tamam mı? Özgürleşin arkadaşlar.
Çok güzel geldi yaylar. Vallahi yani en başından beri bayağı bir can yankısı, bayağı bir ecel terleri ama sonunda çok şükür Allah'ımın da yardımı ve izniyle artık ne yaşadıysanız, ne yaşıyorsanız sizi gerçekten o ruha, kendi potansiyelinize, muazzam kişiliğinize uyandırmak için çok güzel bir dönüşüm başlatmış. Karmalardan kurtulup. Evet, aşkın kırk kuralından bir sayfa açtım. Dedi ki her hakiki aşk umulmadık dönüşümlere yol açar. Aşk bir milat demektir. Evet, yaylarım aşık. Ve zaten çoğunuzu bu aşk dönüştürmüş arkadaşlar. Hakiki aşk. Kimi seviyorsun? Seviyorsun arkadaşım. Gerçekten seviyorsun yaylar. Her hakiki aşk umulmadık dönüşümlere yol açar. Özellikle erkekler. Erkeklere bir şeyler olmuş grubumuzdaki. Çok güzel olmuş. Kadınlar da. Kadınlarımız zaten farkındaydı. E, aşk bir milat demektir. Evet, sevda yaptırmış. Yolunuz aydın olsun arkadaşlar. Ee, inanmaya devam edin ve kendiniz için gerçeği ve hakikati dilemeye devam edin. Sadece kendiniz olun arkadaşlar. Ve e, lütfen inanın. Gücünüzü de iyiye kullanmayı dileyin. Yani kıymet bilmeyi dileyin güzel kardeşlerim. Şifa olsun kıymetli yaylar. Ee, bana da çok iyi geldi şu an sizin açılımınız. Ben kendim de şifalandım. Ee, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız da benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresimi takip ederseniz eğer orada e, indirimli günlerimizden bahsediyorum ya da canlı yayınlarda açılım yapıyorum. E, bireysel danışmanlık için de aşağıya açıklamalara Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz kıymetli dostlarım. Tekrar görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Hoşça kalın.